Arkadaşlar bugün gülersen kaybedersin oynuyoruz. Şimdi elimizde kitaplar var görmüş olduğunuz gibi. Beyler herkes bu kitaplara komik bir cümle yazsın bakalım hemen. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde komik cümlemizi yazalım bakalım.
Yazdım. Koydum ben. İmzalayın ha.
Evet arkadaşlar ben şimdi Tekza maymuna dönüşüyor yazacağım. Bir dakika şöyle yazdım. Tamam ve bunu imzalıyorum. Hadi bakalım şöyle nokta nokta dedim arkadaşlar. İmzaladım ve buraya koyuyorum beyler. Aha Adem de koydu. Şimdi herkes koysun bakalım.
Ne yazsa?
Evet Pive de koydu arkadaşlar. Lan Pive lan koymamışsın.
Ne?
Ve evet arkadaşlar hepimizin kitabı hazır. Şimdi beyler ben şöyle kendi kitabımı alıyorum, tamam mı? Hadi bakalım biri seçsin. Hatta bir dakika lan ben seçeceğim. Bir dakika şu kitabı alın ve hazırsanız bakalım.
Kendi kitabını niye aldın?
Dur oğlum dur. Kendi kitabımı aldım, bana çıkmasın yani kendi yazdım.
He.
Şimdi çekiyorum ve 3, 2, 1. Aha Tekza'nınki geldi. Bakalım arkadaşlar Tekza ne yazmış?
Ben çekiyorum.
Beyler tamam çek bakalım.
Çek kendi telefonu.
Ne geliyor? Ne geldi?
Kim geldi? Seninki geldi.
<laughs> Aha işte bu.
Sıra bende, sıra bende.
Tamam hadi biri çeksin.
Hop bastım. Beni ver.
Tekza ne geldi?
Aa, Pobi.
Pive'nin geldi.
<laughs>
Ben çekiyorum. Adem kaldı.
Aha Adem de artık Pive'ye.
Aha. Aa.
Aha.
Şimdi ben bir okuyayım bakayım Tekza ne demiş arkadaşlar.
Abi.
Pive goril ile bakışıyor. Çok iyi. Çok iyi yapacağız arkadaşlar bir şekilde. Şimdi az sonra bu odalara gireceğiz arkadaşlar. Herkes yapısını yapmaya başlayacak ve gülmemeye çalışacağız en sonunda. Pive sende ne yazıyor?
Ya ben bunu okumak istemiyorum ya.
<laughs>
Pive gözlüğü çıkarıyor ve gorile benziyor çıktı bana.
Oha o ne oğlum? Ahmet sende ne yazıyor?
Bende de Ahmet cennet odasını patlattıktan sonra
Arabasıyla olay yerine kaçıyor.
<laughs> Bu ne bu ne? Adem sende?
Ben de tek zamanımızda değişiyor.
Tekza sende ne var?
Ben de Ahmet pırtlıyor var oğlum, bu ne ya?
<laughs> Ahmet pırtlıyor. Güzel güzel. O zaman hadi bakalım herkes yerine.
Hadi gidiyorum ben.
Ben bir alta gidiyorum direkt beyler. Vallahi alta geldim. Şimdi arkadaşlar kopya çekme ihtimalimiz yok zaten. Pive gorille bakışıyor. Şimdi arkadaşlar buradan Pive'yi yapalım bakalım. Şimdi Pive'nin kafası lazım bana yalnız. Hatta direkt karakterini alabilirsek alalım aynen. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyorduk? Pive gorille bakışıyor. Tamam şimdi başta Pive'yi yapacağım arkadaşlar. Ve hepsini bloklarla yapmamız lazım. Evet çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar şöyle ben bir bloklarımı alayım. Öncelikle yün, aynen yün lazım. Şunu alayım. Sonra birazcık beton alalım arkadaşlar. Şöyle ten rengini alalım. Başka diğer yünden de alayım. Şöyle mavi yünden aldık, açık mavi yün. Bir de gri renginden alalım. Tamam gayet yeterli. Şimdi arkadaşlar şöyle Pive'nin ayakkabısını yapacağız başta.
<laughs> Evet, gorille bakıştıracağız ya Pive'yi valla.
Daha neler ya? Daha ne kadar saçma olabilir acaba? Şimdi şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Tamam, Pive gel lan buraya. Heh, biraz buraya getirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle burada da şöyle ten rengi olacak Pive'nin, Pive'mizin. Şöyle ten rengini de ekledik. Ondan sonra burada bir mavilik olacak. Tamam. Ve burada pantolonu var arkadaşlar. Tamam şöyle pantolonu da ekliyoruz. Şöyle. Tamam gayet iyi oldu. Ondan sonra buradan arkadaşlar artık gövdeyi yapmaya başlıyoruz.
Süper. Şimdi şöyle gövde ekliyoruz. Vallahi arkadaşlar acaba diğerleri nasıl bir iş çıkaracak çok merak ediyorum. Neyse göreceğiz zaten birazdan. Umarım ya hayal kırıklığına uğramayız ve gülmemek bayağı zor gerçekten. Bayağı gülmemeye çalışacağım da umarım gülmem yani. Şimdi şöyle gövdesinde yaptık bakalım. Oğlum bu ne? <laughs> Hatta bir dakika biraz komik yapalım arkadaşlar. Aynen öyle. Bir dakika. Şöyle gövdesini kısa tutmak istiyorum. <laughs> Çok komik olacak vallahi. Şimdi kafasında şöyle arkadaşlar yapalım bakalım. <laughs> Vallahi Pive'yi var ya.
Goblin'e benzettim ya resmen.
Şöyle Goblin Pive, Goblin Pive. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle Pive'nin gözlerini ekleyeceğiz. Vay vay vay, mavi gözlüm benim ya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir göz <laughs> ekleyelim. Bakın şaşı bir şey yapacağım. Hatta bir dakika, mavi göz eklemek istemiyorum. Şöyle arkadaşlar şöyle bir göz ekledim. <laughs> Tamam. Vallahi çok garip oldu, bir dakika. Hatta şuraya ekleyeceğim. Tamam, nasıl oldu? Bence çok tatlı oldu arkadaşlar. Hatta dur ya, şöyle bir blok şuraya alsak arkadaşlar. Burayı da şöyle yapsak. <laughs> Burayı da böyle yapsak. <laughs> Tamam, mükemmel oldu. Vallahi uzaylıya benzettim ya Pive'yi. <laughs> Çok iyi. Şimdi gorille bakıştıracağım. Bir de goril ekleyeceğim buraya. Şimdi arkadaşlar başka ne ekleyeyim? Şuraya da arkadaşlar ufak detaylar eklemek istiyorum. Bakın. Buraya <laughs> şöyle kahverengi yün ekleyeceğiz. Evet. Nerede kahverengi yün? Kahverengi yün. Ve Allah kahretmesin. Aha da burada arkadaşlar. Şöyle ufak detaylar ekliyorum buraya da. <laughs> Şöyle. Anladınız siz zaten burada neler olduğunu. Ve şuraya da şöyle tatlış bir anı bırakmak istiyorum. Ama çok güzel oldu. Harika oldu. <laughs> Çok iyi ya. Şuraya da arkadaşlar aslında ağzını ekleyebilirim. Şöyle kırmızı yün alalım buradan hemen. Ve ağzını da ekledik. <laughs> Tamam, çok güzel. Oo, şapkasını da ekleyelim mi? Tamam, hadi bir tane de şapka <laughs> ekleyelim arkadaşlar. Vallahi şapkasını da eklemeyiz dedirtmem yani. Her şeyi yapalım kusursuz. Daha gorili yapacağız arkadaşlar. Gorili nasıl yapacağız acaba? Onu düşünüyorum. Şimdi şöyle şapkasını da ekledik. Tamam, çok iyi oldu ya. Şimdi arkadaşlar buraya da goril ekleyeceğiz. Var ya şöyle. <laughs> Buraya da arkadaşlar ip ince bir goril eklemek istiyorum. Aynen. Çok garip bir şey oldu ya vallahi ama bence gayet komik oldu arkadaşlar. Bence Pive ve Tekza, Ahmet, Adem. Evet, tek tek saydım ama hepsi gülecek bence. Şimdi şöyle gorilimizi ekliyoruz. Vallahi bu nasıl goril olacak ya. <laughs> Evet, şöyle arkadaşlar kaslı kollar da ekleyelim buraya. Oh, heh, oh.
Vallahi mis gibi oldu şöyle arkadaşlar.
Gorilin kafasını da ekleyelim. Şöyle biraz uzun yapalım kafasını. <laughs> Ve ince olsun, ince uzun bir şey yaptık arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya da gorilin gözlerini ekleyeceğiz. Of be, vallahi bir şey diyeyim mi? Çok korkunç bir şey olacak.
Oğlum bu nasıl goril oldu lan böyle? Tövbe bismillah, tövbe estağfurullah.
Hadi şuraya da ağzını ekleyelim. Tamam, işte budur arkadaşlar ya. Heh. Bak şuraya da kulaklarını ekledik. Oh, şöyle birazcık şöyle kas da ekleyelim arkadaşlar. Kalçasını büyütelim gorilin. Ve tamam, mükemmel oldu bence arkadaşlar. Nasıl oldu? Pive gorille bakışıyor. Bence gayet iyi oldu arkadaşlar. Bakın bakışıyorlar şu anda. Ve benim yapım bitti arkadaşlar. Bence harika oldu. Şimdi bir diğerlerinin yapısına bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, Pive korkudan altına yapmış bu goril karşısında. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen bir görünmez olmak istiyorum. Vallahi bence çok iyi oldu ya.
<laughs> Şimdi şöyle görünmez olduk. Şimdi arkadaşlar burası kimin yeri? Aa, Pive'nin yeri. Pive ne yapıyor lan? Pive gözlüğünü çıkarıyor ve gorile mi dönüşüyordu? Bir şey yapıyordu herhalde. Neyse sonra görürüz. Oha bir dakika, şöyle bir içeriye girmek istiyorum arkadaşlar. Oğlum goril yapmış lan buraya. Oha çok iyi. Vallahi olmuş aslında, benzemiş arkadaşlar. Şimdi şöyle gorile hemen detayımızı ekleyelim arkadaşlar. Buraya kakasını yapmış olsun güzel bir şekilde. Tamam <laughs> çok güzel oldu. Arka ekledim. Peki bu ne? Ben bunu çözemedim arkadaşlar. Vallahi bu da herhalde Pive mi? Ne lan bu? Neyse şöyle bir gidelim bakalım. Pive'nin yapısı gayet iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi bu da Adem'in yapısı. Şöyle bakalım arkadaşlar ne yapıyor? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Tövbe tövbe, bu neye dönüşmüş? Tövbe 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 estağfurullah. Bir dakika, içerisi boş arkadaşlar. İçeriye bir ne ekleyebiliriz ya? Şöyle içeriye arkadaşlar ne eklesek, komik bir şey eklemek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, beni canlı yayında öldüren bu yaratığı eklemek istiyorum. Canlı yayını izlemediyseniz kesinlikle izleyebilirsiniz.
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah.
Yaratıklar beni öldürmüştü ya.
O yaratık git git. Yaratık geldi. Dur ben bunu öldürebilirim.
Vallahi kuyruğu gözüküyor.
Kreatifdeyim, niye korkuyorum?
Bak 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 tabi arkadaşlar. Neyse diğerlerinin yapısına bakmam lazım. Bura kimin yapısı? Tegza'nın. Bakalım Tegza ne yapıyor? Bu ne lan? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Bu ne lan?
Başka ne eklesem ya buraya, Allah Allah.
<laughs> Çok komik olmuş.
Buraya bir fırtına yapayım ha.
Neyse şuradan bir gidelim arkadaşlar. Ahmet'in yapısına bakacağım. Ahmet ne yapmış? Bu ne lan? Tövbe tövbe. Vallahi çok garip yapılar olmuş arkadaşlar. Neyse biz kendi yerimize dönelim. Evet bence en komiği benim yapım oldu arkadaşlar.
Ve bakar mısınız ya?
Şimdi Allah, süreniz bitti, sakın gülme. Vallahi beyler çıkın. Süre bitti.
Çıktım.
Çık. Gelin herkes yanıma gelsin.
Tamam.
Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar şuralar bir kalsın. Beyler benim yerde kopacaksınız ya resmen. Hazır mıyız?
Oğlum aslı benimki çok iyi lan.
Şimdi başta kimin yerinden başlayalım?
Bence en iyi benimki.
Benim.
Adem'den başlıyoruz. Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Evet arkadaşlar şu an Adem'in yerindeyiz.
3 2 1.
Aç aç. Ha.
Ah, oh!
Oo, bu ne lan?
Lan ben.
Gülmeyin. Gülmeyin. Gülen kaybeder. Vallahi arkadaşlar. Lan!
Ahmet gitti, Ahmet gitti salak. <laughs>
Bu ne oğlum?
<laughs> Ahmet durmuyor oğlum vallahi. Ben de mi güldüm biraz?
Dur dur ben gülmedim. Ben Ahmet'in gülüşüne güldüm.
Ahmet şimdi şamar atacağız sana güldüğün için. <laughs> Ahmet.
<laughs> Bu ne oğlum? Aa! Bu ne?
Dur dur dur, şamarlayacağız. Al lan şunu. Al al kafana
Gel lan bunu.
Oh, oh, oh.
kafana. <laughs> Vallahi arkadaşlar yeter lan, hadi çık git lan buradan.
Bu ne? Oh, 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 oh.
Git.
Lan çık lan, çık lan, düş lan.
Lan.
Geber. <laughs> Adem de gitti vallahi
Lan.
<laughs>
arkadaşlar. Neyse hadi bakalım şimdi sıra diğer yapılarda. Aha şu an neredeyiz?
Arkadaşlar hazır mısınız?
Neye?
Ahmet pırtlayacak. Gelin lan buraya.
Ahmet pırtlayacak mı?
Hayır.
Ve arkadaşlar ben bunu görmüştüm. Allah'tan gördüm.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan? Dur dur dur. Adem yap.
Oğlum ya Allah, bu ne?
Nasıl ama?
Çok iyi, çok iyi de.
Lan sus.
Ahmet evet beyler size yine şamar.
Ben de güldüm.
Pive bak sessiz ha, sen bak zor tutuyor kendi sanırım. <laughs> Vallahi arkadaşlar bak bu detayda bittim.
Bak pive tarama tüfek gibi pive.
Ya ne diyor lan, yere git lan.
Görüyor musun pive? Güldürmeye çalışıyor.
Allah Allah, böyle bir şey yok ya.
Mükemmel bir detay yap.
Neyse. Bu ne lan? Tövbe. Ah, Tekza da güldü. Vallahi Tekza da güldü.
Lan.
O zaman üçünüze şamar.
Ya.
Ha? Siz utanmıyorsunuz mu lan gülmeye?
Alın lan.
Siz utanmıyorsunuz mu?
Ah. Ah.
Lan lan öl lan öl hepinize lan.
Ay.
Gel buraya.
Vurmayın.
Gel lan öl lan.
Aa.
Öleceğim, öleceğim.
Öl öl. Bir dakika bir dakika Pive bu şerefi bana bırak. Bana oğlum bana.
Özür dilerim, özür dilerim. Elim çok ağır biliyor musun?
Neyse. Güzel. Harbi mi ya? Pive bir baktım yarın yoktum.
Ana nereye gitti lan?
Kayboldum oğlum ben. <laughs> Neyse. Oğlum daha yapı var mı? Var.
Var, benimki var.
Var arkadaşlar, geçelim. Lan neredeyiz?
Pive gözlüğü çıkarıyor ve gorile benziyor. Gelsin arkadaşlar. Hop.
Ne oluyor lan, kendimi yarışma programında hissettim. Ve
Evet.
Bu ne lan?
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bunu ben yapmadım. Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu?
bunu kim yaptı ya acaba?
Kim yaptı acaba?
Lan.
Bunu ben yapmadım ya.
Pive her şeyi anladım da.
Bu goril
<laughs> Gülün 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 hadi.
Bu arada Pive sen de güldün.
Gülmedim, yok.
Ama gerçi dur ya, senin yapın bu.
Aa,
boşluk denen ağzı
o boşluk. Evet.
Senin ağzın mı?
Nasıl? Evet.
Bu da senin kolların, bacağın ve Allah'ım.
Evet. Şu da gözlüklerim. <laughs>
Oo.
Komik değil miydi? Niye gülmediniz?
Vallahi çok zor tuttum kendimi.
Evet.
Vallahi sen gülüşüne bittim ben ya. Gülüşünde gidiyordum ya. Baba Tekza da arkaya sığınmış gülmesin diye. Evet çok şükür kimse gülmedi.
<laughs> Lan boğaz ne lan oğlum?
Ne oluyor? Oğlum yemin ederim tam biri gülmek dedim. Gülmeyin vallahi gülesim.
Geliyor o zaman Tekza'ya.
Oğlum ağzı çok komik lan.
ağza bak.
<laughs>
Pive, Tekza vallahi kusura bakmayın, gelin lan şuraya. Vallahi yapı sahibi falan dinlemeyiz.
Özür dilerim ya bir daha.
Şamarı koyarız
Bir daha gelmeyeceğim.
Kusura
vallahi.
Aa, vurma.
bakmayın.
Geber lan. Vallahi arkadaşlar buz sopayla dövdüm ya.
Aa.
Neyse sıra Ahmet'in yapısında. Aha neredeyiz?
Ahmet cennet adasını patlatıyor ve arabasıyla kaçıyor.
Aa.
Allah Ahmet.
Ah.
Allah rızası için git.
Cennet adasını patlatıyor.
<laughs>
Oğlum bak anlaşan senin o la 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 dediğin çok komikti.
Aa, aa.
Nereye
Başka hiçbir şey komik. Lan ne oluyor, kalp çıktı. Ahmet ay canımın içi.
Lan ya dur dur dur, yanlış oku almışım.
Ay smoke atmış.
Ah, oğlum dur vallahi bir daha gülmeyiz lan, olur bir daha.
Aa.
Bu ne? Ulan vallahi geberin lan.
Kimsin?
Ah, ne
Hı?
Bu kadar
oluyor?
Ölün lan.
yeter lan.
Öldüm. Vallahi öldüm.
Hayır hayır.
Gülmez olaydım ya. Evet arkadaşlar benim yerime geldim. O zaman Pive goril ile bakışıyor. Gönder gelsin.
O
Oh, o, o.
Bu gözler bir yerde tanıdık geliyor.
<laughs>
Şöyle arka detaylara falan bakalım lütfen, goril detaylarına.
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum şeye benziyor lan bu.
Lan! Oğlum pırtlatmış beni.
Oğlum bu gri maddeye benziyor lan.
Ya yapacak bir şey yok.
Lan bu nasıl goril?
Benten'deki oğlum.
Emrah güldün.
Beyler herkes bir hareket etmeyin bir dakika. Bir gelin yanıma. Size sadece bir şey göstermek istiyorum. Sadece lan <laughs> Gülme. Sadece şuraya bakar mısınız?
Gözler ne?
Sadece şuraya bakın.
Gri madde.
Şuraya odaklanın.
Gri madde.
Şuraya odaklanın.
Mua!
<laughs> Evet, bu kadardı. Bir Adem gülmedi herhalde. Hadi o zaman şamar vakti arkadaşlar. Vallahi ben de güldüm. Adem.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Bekleyin siz.
Neyse tam güleyim bari, tam olsun. <laughs> Ama zorla olmuyor. Kalpten gelmesi lazım bak. Şuradan gelmesi lazım arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. <laughs> Bir daha gülmeyeceğiz.
<laughs>
Bir daha gülmeyeceğiz. Hayır, piveye vur. Tekzeye vur.
Aa, hayır, önüme geç, önüme.
Hayır, asıl sen önüme geç. Hayır, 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 hayır.
Vurma, vurma, vurma,
Durun lan durun.
Bir daha gülürsem adam değil.
vurma. Aa, aa, aa.
Vur, vur, vur ona. Vur, vur, piveye vur.
Şimdi Emirhan çık dışarı.
Adem, tamam çıkıyorum. Kaç, kaç, kaç.
Nasıl kaçacağım ben de? Nasıl kaçacağım?
Buradan kaçacağım Jeronimo. Kaç. Vallahi ben kaçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay gelme. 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 Gelme Adem. Gelme.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel.
Hayır. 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 Hayır, gelmeyeceğim.
Lan oğlum gelsene lan.
Gelmeyeceğim.
<laughs> Sağmıyorsun değil mi?
Oğlum gelsene.
Ezik. Bay bay.
Vallahi ben gider. Bir dakika arkadaşlar, koş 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 koş, gelmeyeceğim.
Oğlum gelsene lan.
Allah Allah.
Lan gel.
Hayır, ölmeyeceğim, ölmek istemiyorum. Aa, kaç kaç Adem. Adem kurtulacağız zaten. Bak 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 böyle.
Oğlum geleceğim ya.
Vallahi arkadaşlar gideceğim. Ha, ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir dakika. Neredeyim lan ben? Tövbe bismillah, vallahi burası neresi? Oğlum bu ne lan? Bu <laughs>
Merhabalar arkadaşlar.
Saygılar saygılar arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Tövbe bismillah. Lan o zaman arkadaşlar çenemi kaçın ha. Bay bay.